İyi akşamlar sevgili Seray severler. Bugün burada lig şampiyonluğunu belirleyecek olan, ligin 15.sini doğrudan etkileyecek olan, parma ile Juventus'un aklını alacak olan Manchester United'ın olası rakibi belli olacak. Galatasaray ve Fenerbahçe lig kupasını kaldırmak için bu maçtan mutlak galip ayrılmak zorunda. Eğer berabere kalırlarsa ikisi birden şampiyon ilan edilecek. Bu sefer de şampiyonel ligine karma bir takımla katılma durumumuz oluşacak. Lig kupasını kaldırmak isteyen bu iki güzide kulübün kaptanları şimdi orta yuvarlakta karşılıklı iki dakikalığına horon teptiler ve iyice kurtlarını attılar. Start bir gelin gibi belki de bir gelinden daha güzel olmak isteyen bir elti gibi süslenmiş. Yer yer sarı sarı aslanlar, yer yer onların gelesine konan sarı sarı kanaryalar, yer yer aslanla çok sıkı geyiğe dalmış lacivert bir kanarya, yer yerde kanaryanın birine en şakası yapan kırmızı kırmızı aslanlar görüyorum. Tam bir dostluk havası hakim. Hakem Ortadoğu Greco-Romen Güreş Federasyonundan Hamza Yerlikaya, yardımcısı ise Sharon Stone ve Hamdi. Birazdan maç başlayacak, atmosfer yıkılıyor. Sosisli bile çok ucuz. Her şey futbol için. Bu müthiş heyecana olmak için az sonra tekrar birlikte olacağız. Şimdi de kalın. İyi akşamlar sevgili seyirler Müthiş heyecan az önce başladı. Link atlarımızda bir sorun oldu ama teknisyenimiz hemen direklere falan bir yerlere tırmandı. İki dakikada halletti işi ve şimdi tekrar tek sizlerleyiz. Sizlerle olmadığımız vakitlerde öyle çok heyecanlı bir şey olmadı. Hakan Şükür'ün ve Lugano'nun sayılmayan iki golü ve karşılıklı kaçırılan 16 şer penaltı dışında durgun bir maç izliyoruz. Gökçek ve şimdi topu aldı. Uğur Boral'ı kaçırdı. Uğur Boral Servet'le karşı karşıya geldi ama Servet kocaman olduğu için topu Uğur Boral'ın ayağından aldı ama kayıyor. Birden genç topu kaptı. Kaleye doğru deplas oluyor. Adeta daha da gençleşiyor. Son mu geçti? Vurdu! mu? Ayşen golüyle Fenerbahçe Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyor. Gol Edu Darakana. Fenerbahçe 1, Galatasaray 0. Daha maçın henüz 62. dakikası. Bu ne hız? Galatasaray Santana vuruşu yapacak. Mikrofonlarımız Norveç Yeşil Dana Stadyumunda. Norveç'in kalbi Yeşil Dana Stadyumu'nda Fatsa Spor ikinci tur 3. maçında Real Madrid'le karşılaşıyor. Uluslararası King turnuvasında Fatsa Sporlu Hemkut daha ilk turda rıfkıyı buluyor ve bütün kupaları yediriyor. Real Madrid asabileşti ama nafile. Fatsa Spor bir de tacının sayılmadığı bu maçta Real Madrid'i 1-0'lık skorla mağlup Edi Murphy. Fatsa Spor 1, Real Madrid 0. <laughs> Bir Reklam Trafik mi Yoğun Yoğun mu Trafik Gideceğiniz Yere Taksi Tuttunuz Gene De Yetişemiyorsunuz Çözüm Çok Basit Feyzurlah Jetleri Ayda 300 Milyarlık Taksitlerle Her Ay Peşinat Ödeyerek Feyzurlah Garantisiyle Feyzurlah Jetleri Alın Ayağınız Yerden Kesilsin İki Uçuşta Da Aklınız Gitsin Beyniniz Kaysın Feyzurlah Jetleri Jette Olay Gece yok. <laughs> bu saz sonu yok. Mikrofonlarımız Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde. Uğur Boral ikinci gole gidiyor ama araya bu sefer Mehmet Tobal girdi. Ümit Karan da duvar pası yaptı. Alex pres yapıyor. Şimdi top boşta kaldı. Topu alan şimdi Lincoln. Lincoln! Tam 550 metre dışarıdaki sosisçiden attı. Dos Fernandos, Kavakatos, Casio, Lincoln. Bir 1 oldu. Lincoln attı. Brezilya'da ona minik turtle yani Buaro komposto diyorlar. İşte o Lincoln burada. Beraberlik golünü atıyor ve bitiyor iki İki takım da şampiyon. iki takım da şampiyonlar liginde. iki takım da seneye Manchester United'ı yemecek. İki takım da seneye şampiyonlar ligi finalinde kupayı iki ayrı kulağından tutacak. Bu iş bitti bitti. Şimdi onlar düşünsün. Herkese mutlu akşamlar.